Merhaba sevgili yaylar, hoş geldiniz. Bakalım Haziran ayı sizler için nasıl olacak sevgili yaylar? Bu ay gerçekten çok hızlı bir şekilde giriş yapıyorsunuz. Enerjiniz çok yüksek, etkiniz çok yüksek olacak. Gerçekten en başta zaten yay dolunayı ile beraber hareket ediyor olacaksınız ama ayın başında zaten yükselen bir ateş enerjisi içindeyiz hep beraber ve siz de tabii ki ateş elementinin yoğun olduğu bir burç olduğunuz için enerjiniz çok aktif bir şekilde, dinamik bir şekilde yansıtıyorsunuz. Ay başından itibaren ne kadar güzel. Özellikle sevdiğiniz konulara önem vermek, yapmak istediğiniz konulara hedeflerinizi geliştirmek ve ilerletmek, yatırımlarınızı arttırmak ay başından itibaren çok çok aktif. Öncelikle eğer bu alanda geliştirmek istediğiniz bir konu varsa ayın başı ve genel olarak bu ay sizi destekliyor olacak. Bu ay bu ayın en şanslı burçlarından bir tanesiniz. Size şimdiden moral vereyim. Gerçekten güzel bir şekilde hareket ediyor olacak. Ve ay başından itibaren özellikle kararlarınız, yapmak istediğiniz net bir şekilde hareketli, coşkun, iyimser enerjinizi yansıtıyor olacaksınız. Sosyal, finansal fırsatları size getirmeye başlıyor olacak ay başından itibaren. Eğer bundan öncesinde bazı konulara hedeflerinizi kararsız kaldıysanız, sizi zorluyorsa emin olun Haziran size çok güzel bolluğuyla, bereketiyle, neşesiyle geliyor olacak. Neşenizi kaybetmeyin sevgili yaylar. Beklenmedik fırsatlar ve teklifler getirebileceğini gösteren Haziran başlangıcı yapıyor olacaksınız. Hadi şimdi şöyle yavaş yavaş aya bir bakalım neler gelişiyor olacak. Tabii ki ay bu etkisiyle beraber günlük yaşamınızın içindeki o yoğunluk, beklenmedik durumlar, sizi zora sokan durumlarla ilgili artık yavaş yavaş çözüme giden noktalara, sizin için değerli ve önemli olan konuları öne çıkarmaya başlayacak. Ve on bir Haziran'a geldiğimizde tam da yay dolunayı en çok etkilenen kuşak tabii ki sizsiniz. Sevgili yaylar, Jüpiter'in insanları. Bu yay dolunayı size artık bir şeyleri net bir şekilde görebilmenizi sağlayacak. Kararsız kaldığınız konularla ilgili harekete geçme enerjinizi oldukça yükseltecek. Özellikle ikili ilişkilerle ilgili önemli karşılaşmalar, önemli anlaşmalar ve bu süreçte değerlendirmeler içinde olacaksınız. Ve evlilik hayatınız, tabii ki ilişkilere şöyle baktığımızda özellikle ilişkiler çok mercek altında olacak. Tam bir yedi aksınıza çalışacak. Burada birinci evinizde kararlarınız, ilişkiniz, tutkulu bir konu, özellikle tutkulu olduğunuz kişiler, işiniz, kariyeriniz, bunları ilerletmek ve yapmak istediğiniz hedefleri e, güzelleştirmek ve atılım yapmak adına çok etkin bir yay dolunayı olacak. İkili ilişkilerde romantizm, iyi bir şekilde uyumlanmak, yaratıcılık, bunları arttırmak istiyorsunuz ve karşınızdaki kişiyle anlaşma yoluna gitmeyi istiyorsunuz. Burada tabii ki bazı noktalarda çatıştığınızı görüyoruz. Burada tabii ki Mars'ın özellikle Uranüs'le yapmış olduğu kare bu yay dolunayında etkin olarak hareket edecek. Tabii ki sizin için burada yapmış olduğunuz hedeflere ikili ilişkilerinizde destek almak veya alamamak çok ön plana çıkıyor. Yay dolunayı değişken bir dolunay.
Burada beklemediğiniz kişilerden beklemedik tepkiler alabilirsiniz. Tabii ki sorumluluklarınızı arttıracak. Evet, güzel motivasyonlar, güzel karşılaşmalar, güzel sözleşmeler, sürpriz aktiviteler getirebilir size diğer taraftan. Ve burada Güneş ve Ay karşıtlık yaptığı için tam da bir yedi aksında özellikle ilişkiniz, eşiniz, burada ifade etmek, ortaya çıkartmak, geçmiş konularınızla ilgili bunları çözüme ulaştırmak adına olumlu bir şekilde çalışacak sevgili yaylar. Tabii ama burada yoğun bir e, yükselen enerji olacak. Burada konuşmalarınız çok ön plana çıkıyor sevgili yaylar ve siz tabii ki burada duyguları e, aktive eden ve onları, hedeflerinizi coşkun bir şekilde ifade etmek karşı tarafta aslında beklediğiniz etkiyi vermeyebilir. Tabii ki burada partnerinize açıkça bir şeyleri söylemek, dürüstçe bir şeyleri söylemek karşı taraftan beklediğiniz etkiyi vermeyebilir. Burada keskin ifadelere sevgili yaylar çok dikkat. Tabii ki dürüstlüğünüz, doğruculuğunuz ve verdiğiniz kararlar doğru olabilir ama karşı tarafta anlaşma yolunda bazen burada pürüzler çıkarabileceğini de gösteren bir yay dolunayı olacak. Size fırsatlar getiriyor olacak. Beşinci evinizdeki yerleşen o Satürn Koç'taki hareketi özellikle iki buçuk sene boyunca sürecek. Tabii ki biz Satürn'ü sevmiyor değiliz ama burada hobileriniz, yatırımlarınız, burada ilişkilerinizle beraber kuvvetli bir şekilde ilerleme enerjinizi yükseltiyor olacak. Burada yepyeni konuları size getirebilir yay dolunayı ve çocuklarınızla ilgili eğer varsa çocuklarınız, sevdiğiniz, seveceğiniz konular, yatırımlarınız, bunlarla ilgili tabii ki belli bir mücadele içinde olacağınızı da anlatıyor. Burada demiştik ya, o Mars-Uranüs karesi çok aktif. Beklemediğimiz kişilerden beklemedik tepkiler, farklı konular, farklı e, yolculuklar, farklı şehirler, farklı kişilerle anlaşmaları da getirebilir. O yüzden hedeflerinizde yenilikler yapmak tabii ki dikkat çekiyor olacak ve netleşiyor olacaksınız kararlarınızda. Kararsız kaldığınız pek çok konuyu da aydınlatıyor olacak. Bu anlamda özellikle sert çıkışlar, fikirlerinizi böyle o ateş enerjisiyle, coşkun iyimserliğinizle pozitif olmak anlamına karşıya paylaşırken lütfen çok dikkat olur mu sevgili yaylar? Burada hani ters köşeye düşmeyelim ama çok olumlu olacak tabii ki yay dolunayında hızlı gelişmeleri güzel bir şekilde çözümleyip yeni fikirler ürettiğinizi görüyoruz. Peki yay dolunayında para konuları ne olacak? Para ve kariyer konuları ne olacak? Burada özellikle ateşle yükselen gökyüzüne bir ok demiştik. Hedeflerinizi çok yükseltiyor demiştik. Kariyer hedeflerinizi burada e, güzel gelişmeler, ilkili ilişkilerde hızlanmalar demiştik. Yüksek bir motivasyonunuz var. İş görüşmeleri yapabilirsiniz. Özgüveninizi yükseltecek bazı iş konularında tabii ki değişikliğe gidebilirsiniz. Burada geçmişte işinize yaramayan, parayla ilgili tabii ki bağlantılı işinizi geliştirmek, ilerletmek önemli. Ama bu kişileri de ayıklayacağınızı görüyoruz. Çünkü burada aslında e, geçmişte pek çok para kazandırmayan, size kayıp yapan e, konularda yeni projelere giderken onlarla daha iyi bir noktada olmanı istiyorsunuz ve para konularında E, tabii ki güzel etkiler altında olacaksınız.
Burada dışarıdan gelen paranız, kredi, banka, borç bunları düzenleyip yeniden çok iyi bir şekilde ele aldığınızı görüyoruz. Para fırsatlarını size getirecektir ama kazançlarınızı geçmişe yönelik bütçe hesabı yapmanız sizin için daha faydalı olacaktır. İşinizi büyütmek, kazançlarınızı geliştirmek adına çalışacak bir dolunay, özellikle para konularında. Burada yatırımlarınız varsa onların geri dönüşümlerini alıyor olacaksınız. Eksik, alacak, verecek bu gibi durumlarınız varsa yay dolunayında neticeleniyor olacak. Tabii ki geçmişe yönelik ortaklıklarda anlaşamadığınız konularda parasal anlamda artık bu yay dolunayında çözülüyor olacak. Ancak hani demiştik ya, orada yükselen e, Jüpiter'in etkisi, yükselen duygusal reaksiyonlar, abartılı tutumlara lütfen dikkat. Stratejik olarak ilerlediğiniz tüm bütçe planlarınızda çok iyi, çok olumlu, pozitif bir şekilde sizi ilerletiyor olacak. Burada tabii ki maddi kayıplar da yine yay dolunayında netleşiyor olacak. Hani geçmişte ortaklı iş yapmışsınızdır, anlaşamamışsınızdır ve bu kişiyi net bir şekilde görüyor olacaksınız. Geçmişte size hasara uğratan konuları net bir şekilde artı ve eksisiyle göreceksiniz. Etkileşiminiz yüksek. Es- eskide başlattığınız konularla ilgili parasal bunların düzenlendiği ve daha olumlu, pozitif bir noktaya doğru ilerlediğini görüyoruz. Sizler için hayırlısı uğurlusu olsun. Çocuklarla ilgili konular, işte yapmak istediğiniz yatırımlarla ilgili konularda ani, agresif, yükselen abartılı tutumlara lütfen çok çok dikkat. Burada masraflar oluşturabileceğini gösteriyor. Oradaki masraflar tabii ki sizle geliyor olacak bu yay dolunayında beraber. Ve sağlık ve enerji. Buraya baktığımızda nasıl olacak? Enerjiniz çok yüksek demiştik yay dolunayı. Öte yandan e, bu Mars tabii ki Uranüs karesiyle ani kazalar, yanıklar, kesikler yaşamınızda işte birdenbire oluşabilecek bu e, durumlara karşı lütfen tetikte kalın. Duygusal anlamda yoğun olacaksınız. Burada hassasiyetlerinize, işte yine o abartılı duygulara dikkat etmeniz gerekiyor. O abartılı duygular içinde endişeler, korkular da var. Ve öte yandan karaciğer, karaciğerle ilgili e, ve kas sistemiyle ilgili ani oluşabilecek işte tutulmalar, e, kramplar, kas zedelenmeleri oluşabilir. Bu anlamda burada güncel, güncel işinizde ani oluşabilecek kazalara karşı lütfen tetikte olun. Ateş elementi metabolizmanızı çok güçlendirecek. Vücut sıvılarınızı özellikle yemek, içmek bu gibi konularda arttırabilir. Burada tabii ki moralinize iyi gelecek pek çok konuyu da ele alıyorsunuz. Psikolojik anlamda hiperaktivite gibi etkilerinizi arttırabilir veya öte yandan yapamadığınız işleri ele almakla ilgili sizi aşağı çeken o duygulara lütfen dikkat. Melankoli, kaygı gibi psikolojik anlamda sağlıkta etkilerini tetikleyebilir. İşte bu tabii ki gece uykusuzluk, o hiperaktiviteyle gün içinde yapmak istediğiniz rutinleri arttırmak, Bunlarla ilgili çalışacaktır. Burada hani olabildiğince kendinizi dingin ve sakin bir noktada çekebilmek, o yükselen enerjiyi biraz daha içinizde dengelemek önemli olacak. Bol su içmeyi unutmayın. Alkolsüz detoks uygulayabilirsiniz. Alkolle ilgili, sıvılarla ilgili biraz size hassasiyet veriyor burada metabolizmanız sevgili yaylar. Güzel bir yay dolunayı diliyorum. Belli ki size önemli fırsatlar, önemli karşılaşmaları getirecek. Hayırlısı uğurlusuyla getirsin. Şanslısınız sevgili yaylar. Güzel bir yay dolunayı diliyorum. Ve tabii ki aya ilerlediğimiz zaman on birinden sonra yavaş yavaş artık e, güneşin de e, burada tabii ki etki alanında olduğunuz ortaklıklar, iş, evlilik, bu gibi konularda özellikle bir aktif e, halde ilerlediğini görüyoruz. Bu geçmiş mevzuları çözümlemek, bunlara çözüm üretmek adına da oldukça pozitif. Geçmiş konularla ilgili aynı zamanda evinizin içinde ayın ortasına doğru artık yeni konulara doğru yöneldiğinizi ve özellikle güncel hayatınızda sürprizli güzel karşılaşmalarla e, güzel etkiler altına aldığını görüyoruz Haziran'ın ilerleyen zamanlarına doğru. Ve e, tabii ki artık yavaş yavaş yengeç e, stelyumuna doğru gidiyor olacağız sevgili yaylar. Yengeç stelyumu tabii ki yavaş yavaş aile konuları demiştik. Ev, aile düzeninizi oluşturmak, hani evli değilseniz bile evinizin ve kendi düzeninizi oluşturmak adına yavaş yavaş o alana doğru ilerlediğini görüyoruz. Burada güzel sürprizli karşılaşmalar demiştik. Özellikle güncel hayatınızda önemli değişimler, önemli yeni atılımlara doğru gidiyor olacaksınız ve para konularınız çok iyi olacak. Merak etmeyin. Para konularında düzenlediğinizi, yeni atılımlar yaptığınızı görüyoruz bu alanda. Projeler, yeni konular, bunlar artık çok yoğun bir şekilde yaşamınıza giriyor olacak. Tabii ki yirmi iki, yirmi dört, yirmi üç, bu yirmi dört e, Haziran çok güzel bir gün olacak. yirmi dört Haziran tam e, Jüpiter'le e, özellikle Güneş'in Jüpiter cazimi dediğimiz yan yana gelip kavuştuğu tam da sizin para evinizde gerçekleşiyor olacak. O yüzden bu parayla ilgili konuları merak etmeyin. Ayın ikinci yarısından sonra daha olumlu, daha güzel, iyi bir şekilde ele aldığınızı görüyoruz. Burada özellikle ortaklı işler, geliriniz, kazancınız yavaş yavaş önem kazanıyor olacak. Çünkü artık Güneş de tabii ki yirmi birinden sonra Yengeç Burcu'na tam da yaz sezonuna doğru gidiyor olacağız. Ve yirmi beş e, artık Haziran, yirmi beş Haziran Yengeç yeni ayına geliyoruz sevgili yaylar. Girişimci Yengeç yeni ayı aile, finans ve sağlıkta şanslı adımlar getiriyor olacak. Ve sizin için tabii ki para, para ve maddi konular burada önem kazanıyor olacak. Burada fırsatlarınızı, girişimlerinizi geliştirmek adına Yengeç yeni ayı oldukça pozitif etkiler içinde sizi etkiliyor. Güvenlik alanınız tabii ki hani para kazandığım yer benim yuvam, evim, yaşadığım yer para kazandığım alan benim yerimdir dediğiniz o alanı kuvvetlendirmek adına oldukça güçlü bir şekilde çalışan bir yengeç stelyumu görüyoruz. Geçmişe dönük pek çok konu, aynı zamanda sağlık konularınız da işinizin içinde. Sağlık konuları ile ilgili pek çok konu, ortaklı işle ilgili pek çok konu, eşiniz, eşinizin gelirleri, eşinizin yakınları.
Bunlarla ilgili yengeç yeni ayı oldukça güzel çözümler, güncel yaşamınızın içinde de aynı zamanda bu dönemi çok iyi bir şekilde değerlendirebileceğinizi görüyoruz. Yaşamınızda işiniz, meşgaleleriniz, bunlarla ilgili düzenlemeler yapıyor olacaksınız ve özellikle tabii ki yengeç dediğimizde nostaljik bir burç. Bu geçmişle ilgili konuları düzene koyarak hem kalbinizde hem bütçenizde olumlu bir şekilde güzel bir yapıyı çalıştırıyor olacak. Yengeç yeni ayı çok çok şanslı ve siz de şanslı grupta olacaksınız sevgili yaylar, merak etmeyin. Ve aile ve yuva temalarına şöyle ikili ilişkilere de bir yengeç yeni ayında bakalım. Ayın artık ikinci yarısı biliyorsunuz yirmi beşinden sonra artık ay sonuna doğru geliyor olacağız. Ve tabii ki ikili ilişkilerinizde o sekizinci evdeki o para mevzuları, işte sağlık ve aile yakınları ile ilgili durumlar burada artık yengeç yeni ayında size yeni atılımlar, yeni kaynaklar, yeni kişilerle ortaklığı, olumlu çalışmalar içinde olacağınızı gösteriyor. Paranızı güvence altına almak, yatırımlarınızı olumlu bir şekilde değerlendirmek önemli olacak. Burada ikili ilişkilerinizle yapmış olduğunuz etkileşimde oldukça aktif bir şekilde görüyoruz. Ve tabii ki aileniz, burayı güvence altına almak, paranızı güvence altına almak, ikili ilişkileri geliştirmek adına pozitif bir yengeç yeni ayı olacaktır. Yaşamda hobiler, sevdiğiniz konular, hedefleriniz, bunları eksik hissettiğiniz her konunun üzerine önemli bir vurgusu var yengeç yeni ayının. Sürpriz etkiler gelişebilir. Burada güncel hayatınızda Venüs ve Uranüs'ün Boğa burcunda yapmış olduğu kavuşum sizin günlük hayatınızda, yaşamınızda, iş ortamınızda, aile ortamınızda güzel etkiler getirecek. Burada derin bağlarınızı güçlendiren sürprizli haberler, sürprizli karşılaşmalar, sürprizli anlaşmalar içinde olacağınızı görüyoruz. Tutkunuzu arttıracak, hedeflerinizi arttıracak ve tabii ki bu geçmişle ilgili yüzleşmelerden olumlu bir şekilde çıkacağınızı görüyoruz. Bu geçmişle ilgili konular özellikle yepyeni bir sürece doğru adım atıyor olacak. Bu ilişkilerle ilgili özellikle yepyeni bir döngüye girecek, yepyeni bir faza geçiyor olacak. Burada tabii ki olabildiğince o yükselen, tabii ki siz Jüpiter'in insanlarısınız. Hani bir şeyi geliştirmek, ilerletmek ve büyütmek adına çok e, olumlu enerjilerdesiniz. Fakat burada sekizinci eve girdiği için burada endişeleriniz, kaygılarınız, onlara çok dikkat edin lütfen. Burada sizi aşağı çekmesine, yaşam enerjiniz çok yüksek ve coşkulu insanlarsınızdır. Burada yaşam enerjinizi aşağı çekmesine izin vermeyin sevgili yaylar. Çünkü olumlu etkiler geliyor olacak. Olumlu, güzel işinizde hareketlenmeler olacak. Burada e, güncel hayatta, işinizde, ortamda size getirdiği konuya lütfen çok dikkat. Onlar güzel ipuçları taşıyor. Orayı kullanırsanız, enerjinizi orada aktive ederseniz olumlu olacaktır sizler için. Ve para ve kazanç. Tabii ki e, bu yengeç yeni ayında şöyle bir para kazançlara baktığımızda Önemli kağıt, evrak e, ve bir takım e, etkileri getiriyor olacak. Burada eşinizle ilgili özellikle davalarla ilgili evrak, hukuksal süreç, işte ortağınızla ilgili dönüşümler, fikirlerle ilgili gelire dönüştürebileceğiniz konuları çok aktive edecek. Burada eğer ortakla ilgili anlaşamadığınız bir konu varsa tabii ki bu yengeç yeni ayında çözülüyor olacak ve burada artık yepyeni konulara doğru ilerliyor olacaksınız. Alacak, verecek e, davanız gibi şeyler varsa parasal anlamda sürpriz bir şekilde, olumlu şekilde size getireceğine işaret ediyor. Kağıt, evrak, belgeleri lütfen önemli bir şekilde kontrol edin. Çünkü burada öte yandan dikkat etmediğiniz, farkına varmadığınız bir şey imza atma olasılığınız da çok yüksek. Detaylara çok dikkat edin, olur mu sevgili yaylar? Çünkü olumlu etkiler olsa da burada tabii ki Satürn'ün Güneş'le bir karesi var. O hani bizi aşağı çeken noktalarda bir takım problematik yapıları getirebilir. Burada Neptün'le beraber ilerliyor olacak. Belirsiz olduğunu hissettiğiniz konularda e, lütfen dikkatli olmaya özen gösterin. Ama finansal ve kağıt evrak konusunda şanslı bir etki taşıyor sizler için. Sizler maceracı ve keşifçi e, ruhu yüksek insanlarsınızdır. Hem seyahat hem iş temalarıyla kişilerle ortak bir şekilde ilerletebileceğinizi görüyoruz. E, seyahatlerinize burada özellikle evinizle ilgili içsel olarak yapmak istediğiniz konuları arttıracaktır. Geçmişteki konularla ilgili sizi aşağı çeken konulardan lütfen uzak durmaya çalışın. Çünkü parasal konularda burada da o geçmişin işte hem sağlık hem aile hem eş bunlarla ilgili kazancınıza olumlu yönde etkileyecek noktalara çekilmenizde fayda var. Aynı zamanda yayıncılık, internet, sosyal medya üzerinden kazancınızı olumlu etkileyebilecek reklam kampanyası, yayıncılık, işte bu gibi konularda destekleyen de bir yeni ay olacak. Burada özellikle kanallarla ilgilenen o sosyal medya, reklam, reklamcılık bu kanalları da arttırmanız size parasal anlamda olumlu etkiler taşıyacaktır. Kesinlikle hani yatırımlarınızı arttıracağınızı zaten görüyoruz. Ev, hobi, çocuklarla ilgili özellikle öncelikler alabilirsiniz. Burada e, parayla ilgili burada bazı harcamalar oluşabilir. Tabii ki kendinizi daha hisset, iyi hissetmek adına duygusal harcamalarda dikkat etmeniz gereken bir yengeç yeni ayı olacak. Sağlık ve zindelik. Sağlık ve zindeliğe baktığımızda yengeç yeni ayında sizler için tabii ki özellikle bir takım güzel gelişmeleri getiriyor olacak. E, ve yengeç stelyumu olduğu için e, lütfen e, burada e, kadınsal rahatsızlıklar varsa işte rahim, e, üreme organları, e, kalp, e, burada tabii ki bu da kalp de işin içine giriyor. Çünkü Güneş ve Satürn burada e, kare yapıyor olacaklar. O yüzden sağlık kontrollerinizi lütfen aksatmayın ve sağlıkla ilgili işte bir takım durumlarınız varsa tabii ki bu yengeç yeni ayında sürpriz bir şekilde getirebilir. Tabii ki istemiyoruz getirmesini ama e, böyle bir etki de oluşabilir. Bu anlamda e, dikkatli olmakta fayda var. Kadınsal rahatsızlıklar, özellikle sağlık kontrollerinizi aksatmayın. Burada hassasiyet var ve Satürn Neptün kavuşumu iki buçuk yıl boyunca zaten sizin beşinci evinizde ilerleyecek. O yüzden hani olabildiğince hızlı hareketlerden kaçınmak, kas, omurga, e, kemik sistemleri, işte spor yapıyorsanız ısınmadan spor yapmalar veya günlük koşuşturma içerisinde burada kesik, yanık, işte bir takım durumları zorlayabilir. Eklemlerinizi zorlamayın lütfen. Ve sindirim sıvı dengesi alanında Yengeç yeni ayı özellikle beslenme, yeme içme, e, su ve hava niteliği çok yoğun olacağı için burada metabolizmanızı hızlandıracaktır. Öte yandan e, metabolizmanızla ilgili bu yeme içme konularında artış olabilir. Sağlık konularında özellikle e, bu işte e, kadınsal rahatsızlıklar, cinsel organ üreme ile ilgili orada hassasiyetler doğurabileceğine özellikle bahsediyor bu yengeç yeni ayı. Buradaki hassasiyetlere lütfen çok dikkat. E, beyin, besin, öğünler, burada lifli gıdalar, bunlara işte önem vermeniz önemli. Yine karaciğer ve sindirim sistemine bir vurgusu olacaktır bu yeni ayın. Umarım tabii ki böyle problematik yapıları sizler için getiriyor olmaz sevgili yaylar. Ve aya ilerlediğimizde tabii ki artık güzel karşılaşmalar, güzel etkiler içinde olacaksınız. Merkür e, ayın sonuna doğru artık iyice e, kavuşuyor olacak. E, Güneşle beraber hareket ediyor olacak. Ayın sonunda artık bir e, tabii ki açımız var ev, aile işlerinizle ilgili. Ayın sonuna doğru tabii ki biraz daha artık net bir şekilde bir şeyleri görüyor olacaksınız. Özellikle yazışma, çizişme, sözleşme, konuşma, buradaki alanı Merkür aktive edecektir ay sonuna doğru. Burada stresli karşılaşmalar verebilir. Bazı şeylere erişmenizi, kişilerle görüşmenizi, konuşmanızı, özellikle seyahatlerinizle ilgili plan ve programlarınızı çok arttıracağını görüyoruz ayın sonuna doğru. Güzel bir ay olsun sevgili aylar. Fırsatlı, bollu bereketli, güzel bir ay. Bazı şeyleri çok net görebileceğiniz ve ayın sonuna doğru yengeç yeni ayının net bir şekilde para konularınızı arttıracağını gördük. Güzel bir ay olmasını diliyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Sevgi ve selamlarımla.
Capricorns, Leos, Sagittarians, Scorpios, Virgos, Aquarians, all searching for the sign that goes with their own sign of the zodiac. Zodiac.